Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu çek şu çek şekeri, yani sakızı alacağız. Açacağız böyle. Gözümüz kapalı hangi renk gelirse on gözümüz kapalı hangi renk gelirse e, onu bil, bildiğimizde yemeye başlayacağız. Şöyle bir şeker açtım. İçinde böyle şekerler var. Sakızlar. Şimdi gö görmüyorum. Şu anda size bakıyorum çünkü. Şimdi aldım bir tane. Siz görün. Evet. Bu bence, burada şu elimde tutuyorum. Bu bence sarı. Böyle. Yedim. Şimdi bir daha seçiyorum. Dur iyice bir karıştırayım. Hmm, bu gösterebiliyor muyum? Bu bence yeşil. Neydi bu? Gösteremedim galiba. Sarıymış. Bunu yemiyorum. Yine iyice karıştırıyorum. Seçiyorum. Seçtim ve ben iyice gözümü yumdum. Gösterdim herhalde. Bu pembe. Sarıymış. Yine iyice seçiyorum, seçiyorum, seçiyorum. Yine sarı galiba. Yeşilmiş. Tamam bu sefer tamam şimdi seçtim. Bu bu sefer pembe. Oh be sonunda. Böyle direkt hepsini elimde bir göstereyim. Şundan yeşil de var. Şöyle. Böyle. Şeker. Şimdi arkadaşlar seçiyorum. Seçtim. Bakın bakalım. Bu bence yeşil bu. Sarıymış.
Şimdi ikişerli. Birisi pembe, birisi sarı bence. İkisi de pembeymiş. Bir tanesini yiyebilirim. İçindekiler de diyecektim. İki tanesi döküldü. Böyle içindekiler. Görünmedi biraz. Böyle. Seçiyorum. Sarı bu.
Fıstığım fıstığı.
Oo. Seçiyorum yine. Hadi bundan sonrasını siz tahmin edin. Şimdi ben bunu sarı diyorum, siz? Tamam dediyseniz açıyorum. Pembe çıktı. Pembe diyenler kazandı ama ben kazanamadım. Buna bakın. Bu bence yeşil. Yine pembe çıktı. Şöyle bu arada için siz isterseniz bakın. O zaman bu pembe. Pembe. Bu arada hepsi çok güzel. Ben buna ayrı bir story videosu attım. Sevdim bayağı. Bunun adı neymiş? Şöyle. Ülker. Ülker o ne? O ne o? Bu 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 le mini'miş adı. Okuyun isterseniz siz de. Bir tane ekstradan atayım mı? Evet. Ağzımdaki sakız da şöyle. Ne bu?
Ben bunu biliyorum. Ama yemeyeceğim tabii. Yanlışlıkla baktım. Pembe diyenler kazandı. Şöyle pembeyle. Dur benim böyle buraya bakarken gözüm kaymış. Hı. Sarı. Bakamadım, unuttum şimdi. Hadi tahmin edin, ben bilmiyorum bu arada. Şöyle göstereyim. Bu sarı. Siz de tahmin edin. Sarı çıktı. Sarı dediyseniz kazandınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kaç gündür Brawl Stars videosu atamıyorum. Sezon bitecek, az kaldı. Güncellemeler geldi. Ben hala video çekmiyorum. Bay bay.